Merhaba Balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar. Mayıs 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. 30 Nisan tarihinde görmüş olduğunuz Mars ikinci evinizde Koç burcunda transitine başlayacak. Mars ikinci evde sahip olduklarınız ve olmak istediklerinizin önemini arttırır. Daha fazla para kazanmak ve daha fazla şeye sahip olmak isteyeceksiniz. Hırslarınız da esas olarak para tarafından yönlendirilecek. Ne kadar çok paranız olursa o kadar kendinize güvenirsiniz. Bu geçiş sırasında maddi istikrarınız için daha fazlasını yapmaya istekli olacaksınız. Yeni iş görüşmeleri yapmak, daha fazla para kazandıran projelere ve sektörlere yönelmek, mevcut projeleri hızlandırmak, mevcut gelirlerinizle ilgili yeni yatırım kanalları denemek veya ekstra para kazanmanın başka yollarını aramak gibi etkiler yaratır. Daha çok kazanmanıza ve değerinizi arttırmanıza yardımcı olacak diploma ve sertifika almak gibi olumlu etkileri de neden olabilir. Ayrıca itibarınızın artması, onurlandırılmak, değerinizin bilinmesi ve özgüven tazelenmesi gibi durumlar da getirebilir. Olumsuz manada gereksiz harcamalar, düşünmeden verilen borçlar, ödemekte zorlanılacak krediler almak, paranızın gasp edilmesi, para yüzünden insanlarla çatışmalar yaşamak, tadilat için para harcamak gibi etkiler yaratır. Paranız ve sahip olduklarınızla ilgili vereceğiniz her kararda acele etmeden enine boyuna düşünerek hareket ederseniz elbette sonrasında problem yaşamazsınız. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. 8 Mayıs tarihinde görmüş olduğunuz gibi 18 derecede Boğa burcunda 3. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar biliyorsunuz yepyeni başlangıçları temsil ediyor. 3. ev konuları üzerinden hayatınıza giren sürpriz bir şekilde oluşacak yepyeni bir durum var. Neden derseniz görmüş olduğunuz gibi Uranüs'te temas halinde gerçekleşecek bu yeni ay. Dolayısıyla burada her neyi hayatınıza sokacaksa yeni gelişme yaşanacak. Burada yeni bir gündem oluşturacak bu yeni ay. Bunun sürpriz bir şekilde olacağını gösteriyor. Ya da sizin vereceğiniz kararlar insanları şaşırtabilir. Bu şekilde de tezahür edebilir. Bunu da gösterebilir. Fakat özellikle burada alacağınız haberlerin sizi şaşırtacağını da söyleyebiliriz. Üçüncü ev bizim iletişim evimizdir. Bütün iletişim trafiğimizi gösterir. Hem bizim insanlara duyurularımızı anlatır hem de bizim duyduklarımızı anlatır. Şimdi dedik ki burada Uranüs'te temas halinde gerçekleşecek bu yeni durum. Dolayısıyla burada duyacaklarınız sizi çok şaşırtabilir ve sizin daha öncesinde bilmediklerinizle ya da sizden gizlenenlerle ilgili olabilir. Neden derseniz bakın Uranüs sizin 12. evinizin yönetici gezegeni. Dolayısıyla burada 12. ev bizim sırtımızın dönük olduğu alan olduğu için göremediklerimizle ya da bizden gizlenenlerle alakalı olduğu için bunlarla alakalı size haberler ulaşabileceğinin göstergesi.
Ve yine burada bulunan Venüs 8. evinizin yönetici gezegeni olduğu için ve yine 8. ev sırlarla ilgili olduğu için ve aynı zamanda burada transit halinde Güney Ay düğümü de olduğu için yine geçmişle alakalı haberler alacağınızın ya da bir takım sırların bir şekilde size taşınacağının habercisidir. Dolayısıyla bu yeni ayla beraber özellikle size yeni haberler gelebilir ve bunlar sizi çok şaşırtabilir. Çok önemli başkaları hakkında sizden gizlenenlerle alakalı çok önemli bilgiler alabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar sizin zihin dünyanızı komple değiştirebilir. Bakış açınızı komple değiştirebilir. Bütün kararlarınızı, hayata bakış açınızı ya da yaşadıklarınızı ya da bundan sonra yapmak istediğiniz planlarınızı komple değiştirebilir. Unutmayın, Uranüs yenilikleri de gösterir. Yani burada bütün ezberlerinizle alakalı bir değişimin olacağını söyleyebiliriz. Bütün ezberlerinizi bozacak yeni gelişmeler öğrenebilirsiniz. Ya da bir eğitime başlayabilirsiniz. Bunlar komple bakış açınızı, bütün ezberlerinizi, bütün düşünce kalıplarınızı değiştirebilir. Bunu da gösterebilir aynı zamanda, bunu da söyleyebiliriz. Yani zihninize format atacağınız bir yeni başlangıcınız var ve duyacaklarınız, öğrenecekleriniz sizi çok şaşırtacak. Ya da çok sürpriz bir şekilde bunlar bir anda önünüze düşecek. Uranüs ifşalarla da ilgilidir aynı zamanda. İfşalarla karşı karşıya kalabilirsiniz ya da siz başkalarını ifşa edebilirsiniz. Bu arada sizin sırlarınızla ilgili duyurularınız da olabilir. Yani bu zamana kadar başkalarına söyleme gibi bir ihtiyacı hissetmemişsinizdir. Burada kendiniz de söyleyebilirsiniz. Bu da insanları şaşırtabilir. Bu şekilde de tezahür edebilir. Bunu da söyleyebiliriz. Evet, dedik ki eğitimler de alabilirsiniz. Özellikle bu eğitimler Uranüs teknolojiyi temsil ettiği için teknolojiyle bağlantılı olabilir, astrolojiyle bağlantılı olabilir, uzay bilimleriyle alakalı olabilir. Bu tarz eğitimler daha modernleşmek, ya işinizi daha modern haline getirmek ya da dijital mecraları kullanarak ya da teknolojiyi kullanarak daha kendinizi yenilemek adına alacağınız yeni bir eğitimin habercisi de olabilir. Aynı zamanda yine e-ticaret ya da dijital eşyaların alınıp satılması, yine astrolojiyle alakalı eğitimler ya da birilerine eğitim vermeniz ya da danışmanlık vermeniz gibi bir durumun habercisi de olabilir aynı zamanda. Ya da ulaşım ya da iletişim araçlarınızın yenilenmesi, yenilerinin alınması gibi durumları da anlatabilir. Aynı zamanda bunu da söyleyebiliriz. Yani 3. ev konularına dair ne yapmak istiyorsanız aslına bakarsanız Venüs'ün burada olması para anlamında sizin elinizin güçlü olduğunu gösteriyor. Jüpiter'in burada olması bunları şanslı bir şekilde yapacağınızı gösteriyor. Jüpiter aynı zamanda 10. evinizin de yönetici gezegeni olduğu için 3. evde bizim anlaşma ve sözleşmelerimizi ifade ettiği için aslında bakarsanız burada çok Önemli bir imza atabileceğinizi, bir anlaşma ve sözleşmeye önemli bir imza atabileceğinizi, bunun şanslı bir şekilde gerçekleşeceğini ve sürpriz bir şekilde hayatınıza girebileceğini de gösterir. Dolayısıyla bu şekilde de çalışabilir. Alacağınız bir eğitim hayatınızı değiştirebilir. Atacağınız bir imza hayatınızı değiştirebilir. O yüzden çok önemli. Yani size şöyle söyleyeyim. Buradaki bu kadar gezegenin yığılması bu aya damgasını vuracak gibi görünüyor. Üçüncü ev konularının bu aya, Mayıs ayına üçüncü ev konuları damgasını vuracak ve çok somut net gelişmeler de arkasından gelecek. Merkür de zaten 3. evin yönetici gezegenidir biliyorsunuz, astrolojide güçlü olduğu bir konuma geçecek sizin için. Arkası gelecek, yani daha somut gelişmeleri de gelecek. Tekrar bir toparlayacağız elbette. Ama burada bu ay sizler için unutulmaz gelişmeler yaşanacak diyebiliriz. 3. ev konuları Mayıs ayına damgasını vuracak. Çok önemli olacak. Sürpriz gelişmeler, şanslı gelişmeler yaşayacaksınız ve havada kalmayacak ve daha böyle rahat akışta gerçekleşeceğinizin göstergesi. Ve özellikle küslükleriniz varsa, anlaşmazlıklarınız varsa bunları da ortadan kaldırabileceğinizi gösteriyor. Yakın çevre, kardeşler, komşular, akrabalar, liseye kadar tanıdığınız arkadaşlarınız ya da kardeş gibi gördüğünüz kişiler, bunlarla ilgili küslükleriniz varsa barışabileceğiniz ya da bunlardan size bir fayda geleceğinin de göstergesidir. Bunu da gösterebilir. Ve aynı zamanda bütün sağlık evlerinizin yönetici gezegenlerinin burada olması, özellikle yakınlarınızın sağlık problemleriyle alakalı haberler alacağınızın da göstergesi olabilir. Ya da sizin sağlık kontrolleri yaptıracağınızın da göstergesi olabilir. Bunlarla ilgili bir tedavi süreci de olabilir. Bunları da eklemiş olalım. Birçok detayı var ama dediğim gibi burada çok önemli haberler, kararlar alacağınızın ve yakın çevrenizde özellikle anlaşmazlıklar yaşıyorsanız bunların halledileceğini ya da yakın çevrenizden bahsetmiş olduğum gibi kardeş, komşu, kuzen, yakın arkadaşlarınız, kardeş gibi gördüğünüz kişiler vesaire, bunlardan size bir fayda geleceğinin habercisidir. Bir kez daha altını çizerek belirtmek isterim. Hemen sonrasında ise 15 Mayıs tarihinde görmüş olduğunuz gibi Merkür de 3. evinizde hareket etmeye başlayacak. Bir kez daha değinelim bakın. Merkür'ün transitiyle beraber 3. ev konularında az önce bahsetmiş olduğum konularla ilgili olarak daha somut net gelişmeler yaşayacaksınız. Kararlar gelecek, duyurular gelecek, imzalar gelecek, belgeler gelecek. Havada kalmayacak hiçbir şey. Arkası geliyor bakın, yani durmadan transit var, geliyor yani. Dolayısıyla bu ay 3. ev konuları üzerinden dönüm noktasında olacaksınız. 3. ev çok önemli, bizim zihin dünyamızı gösterir. Hayata nasıl baktığımızı gösterir. Dolayısıyla hayata nasıl baktığımız bizim kaderimizi etkiler. Çünkü kararlarımızın verildiği yer. Dolayısıyla burada alacağınız her karar bundan sonraki kaderinizi belirleyecek.
Çok çok önemli. Yani sizin için dönüm noktası diyebiliriz. Bir kez daha altını çizerek belirtmiş olalım. Şimdi Merkür 3. evde bir kez daha üstünden geçecek olursak. Kardeşler, komşular, kan bağı olan yakın akrabalar, yakın çevre, lise kadar olan eğitim çevreleri, kardeş gibi görülen arkadaşlarla bir araya gelmek, iletişim sağlamak, yeni haberler almak, yeni kararlar almak, başkalarına duyurular yapmak, artan iletişim trafiği, yeni iletişim aracı, yeni iletişim cihazı, ulaşım aracı satın almak, yeni anlaşma ve sözleşmelere imza atmak, resmi başvurularda bulunmak, yeni bir iş kurmak, satış, pazarlama ve ticari faaliyetlerle ilgili yeni sahalar ve müşteriler bulmak, yazma, çizme, basın yayınla ilgili yeni eserler yaratmak, tanıtımlar yapmak ve yeni imzalar atmak, kısa eğitimlere, sertifika programlarına, seminerlere katılmak ve bu eğitimlerin belgelerini almak, sözler almak, sözler vermek, toplantılara katılmak, yeni insanlarla tanışmak, bir flörte başlamak gibi konuları ifade eder. Bir kez daha toparladık. Dediğim gibi önemli. Çünkü çok fazla gezegen yığılımı var ve net kararlar gelecek, somut gelişmeler yaşanacak. Bir kez daha belirtmiş olalım. Hemen sonrasında ise bir dolunay gerçekleşecek. Yaklaşık 3 derecede Yay burcunda, sizin de 10. evinizde. Dolunaylarda yeni ayların tam tersine kapanışları ifade ediyor. 10. ev konuları üzerinden daha önce bir konu varsa başlattığınız, bunun halledilmesi, finalize edilmesi, kapanması ya da 10. ev konuları üzerinden yolunda gitmeyen, ağır aksak ilerleyen, sizi zorlayan, artık hayatınızdan çıkarmak istediğiniz kişi ya da durumların komple hayatınızdan çıkarılması manasına gelebilir. Şimdi burada dolunayın detayına baktığımızda, bu arada 2 derece 54 dakikada gerçekleşecek, tam detayını da veririm ama yaklaşık 3 derecede. Şimdi dolunayın yönetici gezegenini 3. evinizde Venüs'te kavuşum halindeyken görüyoruz. Bakın yine 3. ev konularıyla bağlantılı bir şekilde çalışacak demek oluyor. Ve Venüs'te de kavuşum yapması para, aşk, ilişkiler, onun dışında diplomasi, anlaşma, sözleşme, bir karara varmak, karşılıklı bir anlaşma yapmak ya da küslüklerle alakalı, anlaşmazlıklarla alakalı gündemlerle ilgili olacağını gösteriyor. 10. evde bizim kariyer hayatımızı gösteriyor biliyorsunuz. Toplum içindeki kimliğimizle alakalıdır. Varmak istediğimiz yer, ulaşmak istediğimiz hedeflerimizle alakalıdır. Bunlara dair karar mekanizmalarınızla ilgili bir değerlendirme ve artık bununla alakalı son aşamaya geldiğinizin, yani kararları aldığınızın göstergesi olabilir. İş hayatına dair, meslek hayatınıza dair çok önemli kararlar alma arefesinde olduğunuzun göstergesi. Bunlarla ilgili bir döngünün kapatıldığının göstergesi olacak sizin için dolunay. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Ya da 10. ev bizim ismimizin önüne gelen sıfatlarla da alakalıdır. Özellikle bir söz, nişan gibi hem Venüs'ün burada Jüpiter'le kavuşum yapması, sözlenmeyi, nişanlanmayı vesaire ya da imzaları, evlilikle alakalı imzaları ifade ettiği için. 10. evde bizim dediğim gibi özel hayatla ilgili olarak işte evlenmek, sözlenmek, nişanlanmak, boşanmak, anne olmak, baba olmak gibi kavramları ifade ettiği için bunlarla ilgili bir döngünün kapatılması da olabilir. Yani sözlendiğiniz, işte insanları bunu duyurdunuz, bitti. Evlendiniz, imzasını attınız, bitti. Artık evli oldunuz ya da anne olmanın, baba olmanın haberini aldınız. Bakın az önce dedik ki 12. evle 8. evin yönetici gezegenleri burada. Bu evler de doğumla ilgili. Bu şekilde de çalışabilir. Yani anne oldunuz, baba oldunuz, isminizin önüne bir sıfat eklendi. Bunun haberini aldınız. Ya doğum gerçekleşti ya da işte bunun haberini aldınız. Hamilelik haberi aldınız gibi de çalışabilir. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Ya da aile büyüklerim, eşinizin aile büyükleri, onların hayatını ilgilendiren bir konu ya da bunlarla bağlantılı çalışan finansla ilgili, parayla ilgili bir konu. Yani işinizdeki işte terfilik süreçleri vardı ya da yeni iş arayışlarınız vardı, parayla ilgili konuları konuşmuştunuz, toplantılarınız olmuştu, belki zam istemiştiniz, işte terfi istemiştiniz ya da kendi işinizi kurmak istemiştiniz, böyle bir çabanız vardı ya da yeni iş arayışınız vardı, yeni bir iş buldunuz, döngü kapandı gibi de çalışabilir. Yani özellikle parasal anlamda sorunlar yaşıyorsanız ya da bu anlamda değişiklikler yapmak istiyorsanız mesleki anlamda parayla bağlantılı olarak bunlarla ilgili anlaşma, sözleşme, görüşme, toplantı ya da resmi başvuru vesaire bu süreçlerin tamamlanması manasına da gelebilir. Aynı zamanda bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında ise 20 Mayıs tarihinde görmüş olduğunuz Güneş 4. evinizde İkizler Burcu'nda transitine başlayacak. Bu demek oluyor ki 4. ev konuları üzerinden karanlıkta kalan konular varsa bunlar aydınlanacak ve artık odağınız 4. ev konuları olacak ve 4. ev konuları üzerinden güçlü kişilerden destekler alacaksınız manasına gelir. Hemen sonrasında 23 Mayıs tarihinde ise bu sefer de Venüs 4. evinize geçiş sağlayacak. Yavaş yavaş 4. ev konuları sizin için hızlanacak diyebiliriz. Ve Venüs'ün buradaki desteğiyle beraber 4. ev konuları üzerinden problemler yaşıyorsanız bunlarla ilgili anlaşmazlıklarınızla ilgili çözüm yolları bulabileceğinizin ve aynı zamanda parayla alakalı destekleneceğinizin de göstergesidir aynı zamanda. Şimdi tek tek detayları inecek olursak, Venüs 4. evde kendi evinizde vakit geçirmek ya da evde romantik planlar yapmak için güzel zamanlardır.
Bu bir aile film gecesi veya başka bir aile randevusu da olabilir. Anıları hatırlamak sevdiklerinizle daha derin bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Anne babanız ve aile üyelerinizle anlaşmazlıklarınız varsa çözüm için katkı sunacaktır. Hassasiyet ve güven ihtiyacı artacağı için bu dönemde koruyucu ve sadık görünen kişilere çekilebilirsiniz. Ailenizin bir üyesi sizi yeni biriyle tanıştırabilir. Bu kişinin mimar, dekorasyon, aşçı, aile danışmanı, hasta bakıcı, huzurevi çalışanı gibi ev ve aileyi ilgilendiren bir mesleği olabilir. Şu anda hayatınızda birisi varsa geçmiş zamanların hatıralarını onunla paylaşmak keyif verebilir ya da onu ilk defa aileyle tanıştırabilir, söz nişan gibi bir merasim düzenleyebilirsiniz. Aile içinde böyle bir törene de iştirak edebilirsiniz. Güzel bir yerde yaşamak isteyerek evinizi taşıyabilir ya da eviniz için yeni eşyalar satın alarak evinizin dekorunu yenileyebilirsiniz. Taşınmaz mallarla ilgili alım satım işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Emlak, gayrimenkul ya da evden çalışarak yaptığınız bir iş varsa önemli kazançlar elde edebilirsiniz ya da böyle bir iş kurabilirsiniz. Ailenin mali hedeflerini gözden geçirmek ve aile bütçesini güncellemek için iyi bir zamandır. Venüs diğer gezegenlerle olumsuz açılar yaratıyorsa aşırı yeme eğilimleri, sağlık kaygıları ve lüks eşyalar satın alma takıntısı geliştirebilirsiniz. Bunu aşmak için doğayla iç içe olmak yardımcı olacaktır. Aynı zamanda Venüs 4. evde transit halindeyken memleketinizden birisiyle, yani kendi memleketinizden, aynı kültürden ya da doğup büyüdüğünüz mahalleden ya da kendi akrabalarınızdan birisiyle bir gönül ilişki ya da birisiyle tanıştırılma gibi bir süreci de gösterebilir. Bunun işaretçisi de olabilir. Bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasında ise eğer açabilirsek, evet, 25 Mayıs tarihinde görmüş olduğunuz Jüpiter'de 4. evinizde hareket etmeye başlayacak. Yaklaşık bir yıl boyunca 4. evinizde kalacak. 9 Haziran 2025 tarihine kadar Jüpiter İkizler Burcu'nda olacak. Dolayısıyla Jüpiter'in de buradaki desteğiyle beraber 4. ev konuları üzerinden her ne yapmak istiyorsanız çok şanslı etkiler alacağınız bir yıl geçireceğiniz bir zaman dilimine adım atıyorsunuz. En iyi şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben buradaki Jüpiter'in geçişiyle beraber 4. evinizdeki transitiyle beraber alacağınız etkileri çok detaylı bir şekilde daha öncesinde yıllık burç yorumlarında açıklamıştım tek tek. O yüzden tekrar değinmeyeceğim. Bunun yerine burada İkizler Burcu'nda gezegenleriniz varsa ne gibi etkiler alırsınız, Ya da biliyorsunuz Merkür İkizler Burcu'nun yönetici gezegenidir. Dolayısıyla Jüpiter burada dispozitör konumda olacağı için Merkür'ün transitleri çok önem kazanacak. Haritanızda Merkür'ün konumu çok önem kazanacak. Bunlarla ilgili ne gibi şanslar elde edeceksiniz vesaire. Bunlara dair çok detaylı bilgiler aktardım. Bir video çekip yayınlamayı düşünüyorum bu videoların hemen sonrasında. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim izlemeyen arkadaşlar için. Bunun dışında şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi yaklaşık bir yıl boyunca belirtmiş olduğum tarihten sonra 4. ev konuları üzerinden ne kadar problem yaşadıysanız bunları çözme fırsatı elde edeceksiniz. Fakat burada özellikle Venüs'ün de bulunduğu tarihlerden bahsetmek istiyorum. Hem Venüs'ün hem Jüpiter'in burada hareket etmesi bunları daha kolaylıkla halledebileceğinizin göstergesi. Dolayısıyla 23 Mayıs 2024, 17 Haziran 2024 tarihleri arasında özellikle 4. ev konuları üzerine eğilmenizi tavsiye ederim. Ev almak mı istiyorsunuz, ev satmak mı istiyorsunuz, taşınmak mı istiyorsunuz, evinizin eşyalarını değiştirmek mi istiyorsunuz, evden iş mi kurmak istiyorsunuz, ya da ne bileyim memleketiniz, köyünüz, aileniz, aile büyükleriniz, anneniz, babanızla alakalı sağlık problemleri yaşıyorsanız onları mı halletmek istiyorsunuz vesaire. Bunlarla ilgili şanslı etkiler altında olacaksınız. Yeni ev almak istiyorsanız ya da farklı bir gayrimenkul almak istiyorsanız bunlarla ilgili çok şanslı bir etki altında olacaksınız. Ya da kendi yuvanızı kurmak istiyorsanız, bakın evlenmek istiyorsanız vesaire, çok güzel etkiler söz konusu olabilir. Ama özellikle bunun başlangıcını belirtmiş olduğum tarihlerde yaparsanız, ben Haziran ayında zaten tekrar değiniyor olacağım. Daha şanslı, daha büyüyerek güzel bir şekilde rahat ve akışta ilerleyeceğinizin göstergesi. O yüzden en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın derim. Evet, güzel bir ay olarak görünüyor genel anlamda. Umarım bu sürpriz haberleriniz sizin için çok güzel gelişmeleri tetikler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.